Bugün sizlere MJJC'nin yeni çıkartmış olduğu Foam Cannon S V3 modeli geldi. Onun açılımını yapacağız. Ama öncesinde karşılaştırma videolarında çekmiştim daha önce. Sahip olduğum Foam Cannon S eski modeli bu şekilde, kutusu bu şekilde gelmişti. Şöyle bir kutuya sahip. Şöyle bir şişesi vardı. Ve bir diğer bundan sonra çıkarttığım model MJJ'nin Foam Cannon Pro. O da şu şekilde bir başlık kısmı var. Kutusu bu şekilde gelmişti. Daha önce açılımını yapmıştık. Şöyle bir kutusu var. Ve şişesi bu şekilde. Şimdi bunları kenara kaldıralım. Yeni gelen ürüne bir bakalım. Şu şekilde güzel bir şekilde ambalajlanmış ama gümrükte kontrol edildiği için tekrar açmışlar. Ürün şu şekilde bir kutusu var. Görsellerin dışına yapmışlar. Güzel bir kutu olmuş. Şunun ambalajını açalım. Şu şekilde koruyucusu var. İçinden kitapçığı çıkıyor. Diğer modellerde de olduğu gibi. Şu şekilde güzel. Yine Pro serisinde gördüğümüz gibi esnek bir borusu var. İçinde de düşük barlı makinalarda kullanmak için bir nozul var. Vidalama nozul. Değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde bir başlığı var. Ben K serisi kullandığım için Karcher'in şu şekilde bir adaptörle geliyor. Bu sefer şeffaf bir ambalaj kullanmışlar ve burada Foam Cannon S V3 modeli olduğunu da belirtmişler. Ölçekli 1 litre bir hacmi var diğerlerinde olduğu gibi. Ama bu sefer vidalama değil de şu şekilde tek çevirmede kilitlenen bir ağız kilit sistemi yapmışlar. Bu da bayağı kullanımı kolaylaştıracak.
Şimdi kutu açılışından anlatacaklarım bu kadar. Daha sonrasında araç çekerken video ile karşılaştırmalarını da çekeceğim. Teşekkür ederim.